Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Belediye Başkan adayını belirlemek adına hafta sonu gerçekleştirilen ön seçimde aday adaylarından Filiz Gencan Akın'a destek veren Edirne Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ali Şahin'le ETUS Başkanı Hakan Giyik, siyasette taraf olmaları nedeniyle kendilerine yöneltilen eleştirilere bugün gerçekleştirdikleri basın toplantısıyla cevap verdi. Daha önce ulaşım konusunda birlikte çalışmalar yaptıkları Filiz Gencan Akın'a destek vermeyi uygun gördüklerini belirten Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Şahin, "Biz gri olmayı sevmiyoruz. Ya siyahız ya da beyaz" ifadelerini kullandı.
Bu konuda biz bazı eleştiriler aldık. Ya neden sahaya indi, şu oldu, bu oldu işte hem Hakan Başkan için hem bizim için. Ya arkadaşlar artık bu işler böyle kapalı kapılar ardında yok telefonla ara, şunu yönlendir, bunu yönlendir olmaz. Bir de bizim tavrımız öyle değil. Biz gri olmayı sevmiyoruz yani. Biz de ya siyahız ya beyazız. Bu diğer adaylara da ayıp zaten. Yani böyle taraf tutmamış gibi yapıp da arkadan işte tarafa hizmet etmek. Biz bunları kendimize yakıştıramadığımız için ön seçimde Sayın Filiz Gencan Akın'a destek olduk. Bunu her yerde beyan ettik ama sandıktan Sayın Şükrü Ciravoğlu çıktı. Onu tebrik ettik. Bunu sosyal medyada paylaştım. O yarış orada kaldı. Yani kaldı derken çıktı. Biz şimdi döndük. Bir yerel seçim yaşayacağız. Bu arada AK Parti Belediye Başkan adayımız Sayın Belgin İba adaylığı atandıktan sonra kendisini aradım, tebrik ettim, telefonda mesaj gönderdim, görüştüm. Daha sonra da kendisi sağ olsun bu konuyla ilgili bize ziyarette bulundu. Onunla da bu esnafla ilgili istişarelerde bulunduk. Onun bize söylediği uyarılar oldu. Biz ona bir şeylerin yanlış aktarıldığını izah ettik. Kendisiyle de görüşmelerimiz oldu. Hala da devam ediyor. Yani parti içindeki siyasetle daha sonraki siyaset birbirine karıştırmamak lazım. Ben bu süreçte hiçbir yerde işte AK Parti Belediye Başkanı adayı gelirse şunu yapacak, bunu yapacak diye hiçbir yerde bir ibare kullanmadım. Süreci takip ediyoruz. Yani bizim amacımız esnafa kimin hangi projelerle nasıl geleceğine bakıyoruz. Çünkü ben oda başkanıyım. Kendi içimizdeki siyaseti başka yere karıştırmayız. Ben oda başkanıyım. Benim yönetimim 9 kişi, denetim kurulu 12 kişi. Yönetimimde AK Parti il yönetiminde daha önce bulunmuş arkadaşlarım da var. MHP'de de bulunanlar var. Bizim siyasilere vereceğimiz mesaj şu. Ben çok net söylüyorum. Eğer bu süreçte bizden meclis üyesiyle ilgili temsil istiyorlarsa her partiye açıkız. Bundan sonra görüşmeler devam edecek. Hangi parti, hangi esnaf grubundan biz kimseye yönlendirmeyiz. Der ki A parti ya ben otobüsçü alacağım. B parti der ki ben taksici alacağım, kamyoncu alacağım. Bizden bir talep, yani bizden isim isterlerse biz çağırırız esnafı. Arkadaşlar böyle bir siyasi partinin bir talebi var. Kim bu işi yapmak istiyor? A kişi, B kişi. Ne Şükrü Ciravoğlu, ne Filiz Gencan'la, ne Belgin İba'yla meclisle ilgili hiçbir pazarlığım olmadı. Ama bizden bir temsilci isterlerse biz bunu hazırız.
ETUS Başkanı Hakan Giyik de bulundukları konum nedeniyle siyasetin içerisinde olmalarının çok doğal olduğunu ifade etti. Giyik ayrıca yerel seçim sürecinde camia içindeki esnafların tasarrufu sonucu ortaya çıkan adaya destek vermeyi planladıklarını belirtti.
Bazı söylentiler oluyor.
Diyorlar ki siyasetin içindesiniz, niye içindesiniz? Nasıl içinde olmayacağız? Ben de o soruyu soruyorum bu arkadaşlara. Yani siyaset bizim içimizde aslında. Siyaset bizim içimizde olduğu için biz de siyasetin içinde olmamız gerekiyor. Bugün ben cebime koyduğum parayı siyasi belirliyorsa, gezdiğim yolu, çıktığım yolu veya girdiğim sokağı siyasi belirliyorsa, tarifelerimizi siyasi belirliyorsa nasıl siyasetin içinde olmayacağız? Yani burada bir tezat oluşmuyor mu? Yani biz siyasetin içinde olmamız gerekiyor. Çünkü kural bu. Oraya gelmiş. Keşke tarifelerimizi Esnaf Odaları Birliği verse. Menfaatler doğrultusunda herkes camiasını kollar. Bugün bana zarar geleceğini düşündüğüm anda tüm esnafın bir arada olmasını isterim. Veya diğer esnaflara zarar geleceğini anladığım anda ben koşa koşa o esnafıma destek olmaya giderim. Çünkü ben esnafım. Esnafın bir yerde siyasette de olsa bir yerde yer alması kadar doğal hiçbir şey yok. Ve siyasetçilerin böyle gruplardan oluşmasını doğru olduğunu düşünüyorum ben. En az 25-30 kişi olacak bünyesinde. Şu anda bu camianın üye sayısı 1200-1300. Yani insanlar bize hesap soruyor. Yani biz de tabii ki yönlendireceğiz. Yönlendirme yapmamız gerekiyor. Doğruları anlatmamız gerekiyor esnafımıza. Bunları herkes bilecek. Ona göre vaatler çok önemli. Bugün siyasilerin vereceği vaatler bizi en önemli bizleri ilgilendiriyor. Çünkü biz bugün Edirne Belediyesi'nin yapması gereken işi yapıyoruz. Bazı konuşmalar duyuyoruz. İşte şu olacak, bu olacak. Yani çok da böyle şey yapmak istemiyorum ama burada 234 tane, benim camiamda 234 tane esnaf var. Kimse bu esnafın ekmeğini elinden alamaz. O zaman biz farklı bir güç oluruz. O yüzden biz siyasette şu anda üyesi olduğumuz partide ön seçim demokrasi havasında bir şölene katıldık. Burada da desteklediğimiz adayımız kaybetti. Bu çok doğaldır. Bu olan şeyler bunlar. Ama bundan sonra genel seçimde ben esnafıma zaten Filiz Gencan Akın yok şu anda. Yani kaybettik. Ben esnafıma gidip Filiz Gencan Akın'a destek verin diyemem ki. Dinleyeceğiz. Siyasetçi arkadaşları da abilerimizi, ablalarımızı dinleyeceğiz. Ona göre biz de toplayacağız esnafımızı. Esnafımız hangi yönde tasarruf oluşturursa bizim üstümüzde biz de ona göre destek vermeyi planlıyoruz. Ben de hepinize